Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Gerçekten bu aralar çok fazla yoğunluğumuz var. Hepinize bunun için de çok teşekkür ediyorum. Asistanım tek tek ilgilenecek, hepinize dönüş yapacaktır. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum dostlarım. Evet, bütün sıkıntıları attık maşallah diyelim. Evet, inşallah içinizdeki bütün sıkıntılar gitmiş olsun. Evet sevgili dostlarım, şöyle şu şekilde göstereyim. Evet dostlarım, ilk gördüğüm güzel bir şey gördüm orada, anlatacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dipte gördüğüm, keşke size de tam gösterebilsem, bakın böyle. Dip geçmiştir sevgili dostlarım ama geçmişle ilgili bir sıkıntıyı üzerinizden atacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Geçmişte olan bilemiyorum, ev sorunu, para sorunu, ilişki bu olabilir ama burada böyle oda oda olmuş, anladınız mı? İnşallah bu sorunları atlatıp böyle önünüz yolunuz açılacak diyelim. Bir de yan yana sanki böyle evler olan bir alandasınız. Tabii ki her yerde yan yana da hayır, yani akraba anlamında falan böyle hani daha küçük ya da ya işte bizim bir yerimiz var, gidelim işte hepimiz oraya bir köşesine bir şey yapalım diyen birisi de olabilir. Ya da aileden kalan bir toprağın üstüne yan yana evler yapan kardeşler de olabilir. Çünkü yan yana evler görüyorum ama büyük değil, anladınız mı? Hani böyle ya işte bir mutfağı, bir tuvaleti, bir salon olsun, gittiğimizde kalalım, o bize yeter gibi bir şey de olabilir. Yani onun için böyle biraz küçük gibi gördüm sevgili dostlarım. İnşallah Allah nasip etsin olsun. Evet dostlarım, burada böyle uzaktan bir haber var. Resmen böyle yakınsın ama uzak. Sanki böyle belki aynı şehirdesin ama birbirini göremiyorsun. Sanki gurbet gibi olmuş, anladınız mı? Böyle sanki böyle kuş olup uçsam dediğiniz bir şey. Artık evladınız mı, anneniz mi, aileniz mi, sevdiğiniz mi bilemiyorum ama yakınsınız ama ya yakın görüyorum ama yakın ama uzaksınız. Bunu söyleyebilirim. Yani demek ki bazı sorunlar var. Gidip gelemiyorsunuz. Bu da olabilir. Ya da işte herkesin kendi işi gücü var. Yakın olsak ne olacak? Birbirimizi ayda yılda bir görüyoruz dediğiniz bir şey de olabilir. Bir haber gelecek oradan. O yakın ama uzak olduğunuz yere bir gidişiniz var. Bunu söyleyeyim. Evet, burada böyle bakın. Burada duruyorsunuz. Karşınızda da öyle birisi var ki sanki böyle kara duman içine girmiş gibi. Yani burada şöyle söyleyeyim. Bakın, kadın ya da erkek demiyorum. Birisini ikna etmeye çalışmışsınız. Sanki birisini hala ikna etmeye çalışıyorsunuz ya da aramasını bekliyorsunuz gibi. Ama aranızda aslında temiz, Bakın görüyor musunuz? Temiz bir kalp var. Ama karaya büründüğü zaman da ben burada ya lafa söze ya bilemiyorum bir inada bu şekilde de olabilir. Yani burada kendini karartmış ama sonrasında pişman olacak. Çünkü karşısındaki insan ona sunabileceği her şeyi sunuyor. Yani bir arayıp belki bir konuşsalar, belki halledebilecekleri şeyleri büyütüyorlar. Ama burada kendini böyle bir kutuya koymuş. Ne habere, ne mesaja, ne gidene, her şeye böyle negatif bakıyor. Sanki bir kutunun içinde gibi. Yani böyle seviyor ama inadı çok üst seviyede diyebilirim size. İnadı çok üst seviyede bu insanın. Ama evet seviyor mu? O da seviyor ama inat felaket diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Burada elinizde bir hortum, böyle hortum var. Hortum tutmuşsunuz böyle alttan da şey yapıyor. Hortum bana bunu şunu söyler. Sürekli sizden giden maddi anlamda bir şeyi. Anladınız mı? Çünkü hortumdan su akmıyor. Sürekli yani maddi dengeyi sağlayamadığınızı, bir birikim yapamadığınızı, yani elinizde hortum su yok çünkü hani bu dengeleri korumanız gerekiyor. Belki bilemiyorum hani maaşını alıyorsun diyelim, işte kredin var, birilerine veriyorsun, yardım ediyorsun gibi. Ay sonu belki sorununu çıkarıyorsun. Belki faturalarına para kalmıyor, anladın mı? Bunu bir ayarlaman gerekiyor. Çünkü hep sizden gidiyor bakın. Hep sizden bir çıkış var, sizden bir gidiş var. Evet dostlarım, burada da kendi dünyasına, kendi içine kapanmış böyle bir kişi var ama sanki böyle bu perdeleri, sanki böyle bu sınırı kendisi koymuş gibi. Hani böyle altta daha aktif görüyorum o insanı. Ama belki de sorunlardan yoruldu. Yani artık ben kendime bir hayat kuracağım, yalnız olacağım ya da mecburi bir yalnızlığı var. Bilemiyorum ama daha önce daha aktifmiş yalnız. Daha böyle çevresinde insanlar var. Şu anda ya yalnızlığa mecbur bırakılmış ya da yalnızlığı kendi tercih etmiş diyebilirim ama bu perdeleri açman lazım bak. Bu perdeleri açman lazım. Onu söyleyebilirim. Yani burada yalnızlık nereye kadar? Anladınız mı? Yalnızlığın da bir yere kadar hükmü vardır. Evet dostlarım, bir hane içinde biraz sorun, biraz kargaşa var. Yani sanki maddiyatla ilgili diyebilirim. Sanki böyle maddiyatla ilgili bir para böyle akıcı, bir para durucu. Yani burada bana şunu gösterir. Bir kişinin çalıştığı ya yetmiyor, ya erkeğin işi bozuldu, kadın çalışıyor. O da bıktı belki çalışmaktan, bir şeyleri düzenlemekten bilmiyorum. Birininki akıcı ama bu hane içinde maddiyatla ilgili bir sorun oluşmuş diyebilirim. Hani bilemiyorum, belki taşınmanız gerekiyor, maddiyat lazım ya da yetmiyor, biliyorsunuz hayat aldı, pahalı kaldı başını gidiyor ama burada maddiyat yüzünden, bu maddiyatla ilgili ise bu aşılmayacak gibi bir şey değildir. Yani ben her zaman söylerim, en zengin de yiyor bir ekmek, en fakir de yiyor bir ekmek. Yani bunun için ama şimdi diyebilirsiniz ya abla ben getiriyorum ama işte yardımcı olmuyor, tutmuyor, dağıtıyor. Yani bakın kadın ya da erkek demiyorum, bunu her ikisi de yapabilir diyorum. Yani ben tutmaya çalıştıkça bir şeylerimiz olsun dedikçe o başka harcıyor. Yani harcıyor, tutumlu değil. Sürekli borç ödemekten yoruldum ya da onun arkasını toplamaktan yoruldum. Çocuklarımız için hiçbir şey yapamıyorum. Belki şu anda bana böyle söylüyorsun ya da şeyimiz tuttu, onun için böyle ben konuşmaya başladım. Evet dostlarım, bir şey için çok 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 fazla beklemişsiniz. Hemen yanınızda bir tane böyle balık var. Yani beklemişsin, yolun açılmış. Hemen balığın yanında duruyorsun. Aşağıdasın. Aşağıda olduğun için beklemişsin diyorum. Ama sanki zamanı gelmiş. Hani böyle açılmayan yollar açılacak gibi. İnşallah rızkınla, bereketinle ilgili yani bayağı bir durağan bir dönem yaşamışsınız. İnşallah güzel bir döneme geçeceksin. Güzel bir kazanca yolun açılacak. İnşallah diyeyim. Evet, burada da karşı karşıya duran iki kalp var ve yüz şeklini almış kalpler. Burada birbirini seven ama ayrı yerlerde, bakın aynı yerde olamıyorlar. Yüz çıkmış, birbirlerine doğru bakıyorlar. Yüzler, ağızlar, burunlar ve tertemiz bakıyorlar ama diğer tarafta da haneler var. Yani burada sizin bir araya gelmeniz o kadar kolay değil. Bana kızmayın şimdi yani, çünkü burada da bir sorumluluğum var. Onun da orada da bir sorumluluğu var. Tamam, siz birbirinize resmen böyle o sevgi pıtırcıklara aşık olmuşsunuz da işte siz bir araya geldiğinizde yani gelemezsiniz. Çok olaylar çıkar, söyleyeyim. Mümkün değil, gelemezsiniz. Yani üstte o kadar insanlar var ki, ya çocuklar var ya aile var, bilemiyorum. Sizin bir araya gelmeniz o kadar kolay değil. Yani beni şimdi dinliyorsun, abla nasıl olacak? Ne diyeyim, nasıl olacak? Ne diyeyim yani şimdi ben sana? Evet sevgili arkadaşlarım, burada koskocaman elinde böyle bir silgi var. Sanki böyle hayatının belli zamanlarını, belli yönlerini silmek istiyorsun. Sanki böyle unutmak istediğin olaylar var. Yani belli zamanları, belli şeyleri silmek istiyorsun.
Düşünmek bile istemiyorsun. Demek ki o kadar ya kötü bir ilişki, ya kötü bir evlilik, ya ciddi bir maddi kayıp. Anladınız mı? Yani bir yere yatırım yapacaksındır. Öyleleri var, aman aman sakın ha. Evini satıp arabasını yatıp satıp sonra iflas edenler var. Aman. Yani burada ciddi bir kayıp var ve onu bile düşünmek istemiyor. Eline silgiyi almış. Demek ki sen eline silgiyi aldığına göre ya kötü bir evlilikten çıktın ya da ya kötü değildi ama biz anlaşamıyorduk ama inat ediyordu, boşanamıyorduk gibi gibi şeyler olabilir. Ya da bir ilişki, kötü bir ilişki. Yani kurtulmak istiyordun, zor kurtuldun belki. Yani bu silgiyle sanki hayatının geçmiş dönemini temizliyorsun diyebilirim. Önüne yeni bir ışık, yeni bir yol var. İnşallah hakkında hayırlısı olsun sevgili arkadaşım. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın şu figürü görüyor musunuz? Bakın ejderha gibi duruyor. Alt tarafı ejderha, üst tarafı aslan. Bu yani tabağında çıktığına göre tabağın içi hanedir. Hanede bir olayla ilgili, bir lafla, bir sözle ilgili haklı bir konuma geçeceksin. Yani bu senin hane evdir, kalptir. Ben her zaman söylerim. Burada haklı bir konuma geçeceksin. Bir de burada yolunu gözlediğin biri var. Vallahi ne arıyor ne soruyor. Orada bekliyorsun. Çünkü arada böyle tel yok, mesaj yok. Daha bir süre daha aramayla ilgili falan bir şey yok sevgili arkadaşım. Bunu söyleyebilirim. Yani aramayla ilgili herhangi bir şey gözükmüyor şu anda. Evet, burada da bir kişiden çok şüpheleniyorsun. Böyle gözün kulağın onda diyebilirim. Çok şüpheleniyorsun. Yani bu senin belki eşin, belki sevgilin, bilemiyorum. Ama onun yaptıklarından çok fazla soru işaretleri var ve kalbin etrafında var. Yani onun seni aldattığından mı şüpheleniyorsun? Yoksa tanıdığın biriyle bir ilişki içinde olduğundan mı şüpheleniyorsun? Yani şimdi burada ben bu kadın ya da erkek demeyeceğim. Çünkü kolektif bakıyorum ben buna. Yani burada bir şüphe içinde deliren birisi var. Ama yani zaten takip ediyorsun. Zaten takip ediyorsun. Yani kıskançlıktan deliriyorsun, takip ediyorsun. Sonu ne olacak? Sonu burada kocaman bir dünya var. Dünya gerçekleri yansıtır. Yani eğer bu şüphelendiğin şeyler gerçek mi doğru mu önüne düşecek. Sonuç bu. Sonuç bu. Evet dostlarım, bakın burada ağzı açık bir kişi var. Yani öyle fena, öyle kötü ki. Anladınız mı? Yani ya sizi arıyor, ya mesaj atıyor, ya önüne çıkıyor. Ya hani böyle Ya hayatının içinde bu insan ama çok kötü. Anladınız mı? Ya senin bu ilişkini bozar ya evliliğini bozar. Yani rahat da durmuyor. Ağzı açık. Fena yani. Şeytan gibi bir şey bu. Bu seni rahat da bırakmaz. Yani ne yapıyorsa, ne diyorsa anlatır da sana yani bu. Anlatır da. Bu fena çünkü. Yani bilmiyorum. Önden arkadan bu lafları konuşur. Yapacağını da yapar. Rahat durmaz. Yani senin vallahi evliysen bile senin yuvanı derme tufan eder. Ben sana söyleyeyim. Evet, burada bakın bir yola çıkıyorsunuz. Bir kalabalığın içine, yanınızda da bir kişi var ama yanınızdaki insanın yüzü gülmüyor. Yani böyle gittiği yerde mutlu olmayan birisi. Bilmiyorum, bu eşin, çocuğun, sevgilin olabilir. Onun için her şeyi yapıyorsun ama mutlu değil, gelmek istemiyor, geride kalıyor. Önde yani çocuklar var, bir insan var. Belki bu sensin, bilemiyorum ama bakın yani mutlu edemiyor. Ne yaparsa yapsın mutlu edemiyor. Yani buradaki insanın suratı asık. Kalabalığa da gitse, güzel yere de gitse her şeyde bir kusur arıyor bu. Her şeyde bir kusur arıyor. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim, merdivenler var. Aşamalı merdivenler var. İnşallah bu merdivenleri tepeye doğru çıkıyorsun. İnşallah maddi anlamda, manevi anlamda sıkıntılarından kurtulursun. Burada da böyle minik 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 paralar var. Yani bu para gelişleri olacak ama bu minik paraların böyle gidişleri de var diyebilirim. Yani gelişi olduğu gibi, geldiği gibi hepsi minik minik geliyor. Minik minik de gidecek inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.